Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arzu Erguvan, nasılsınız? Ee, ben bu sefer sizlere bir alışveriş videosu çekmek istedim. Eskiden beri çok fazla sevdiğinizi biliyorum zaten alışveriş videolarını. Çünkü ben de bayılıyorum gerçekten izlemeyi. Yeni fikirler veriliyor. Hangi ürünler işte e, bize uygun, hangisi değil. Onları görmüş oluyoruz. Aynı zamanda e, beaulis markasından tek marka makyaj videosu çekecektim, bahsetmiştim size. Eksik ürünlerim vardı, onları tamamladım. Göstereceğim ama ürünleri açmayacağım marka videosunu çekene kadar. Ee, onun haricinde de işte birkaç tane yeni gördüğüm böyle ihtiyaç vesaire falan onları aldım. Şimdi torbamın içinde bütün aldıklarım. O benim alışveriş torbam arkadaşlar. Almamayı tercih ediyorum genelde e, mağazalardan. Çok alışveriş torbası eğer unuttuysam mecbur alıyorum tabii, çantama koymadıysam ama. Şimdi neyden başlayalım? <clears throat> Faturalarını aldım ama fiyat söyleyeyim mi söylemeyeyim mi emin değilim. Hani e, fiyatlar çünkü sürekli değişiklik gösteriyor. Çok da böyle indirim dönemi falan da değil. O yüzden yine de hmm, fikir olsun diye ben size fiyat bilgisini vereyim. Gratis'ten başlıyoruz. E, Eklips'in Pro Diamond e, serisinden şöyle bir büyük pudra fırçası aldım. E, büyük pudra fırçam yoktu. Yani bir tane vardı. Şimdi burada sizinle birlikte ben de açmak istiyorum. Sonra da akşam yerleştiririm hepsini. Bu arada e, ışık konusunda ne dersiniz? Şimdi makyaj aynamın önündeki o e, spot ışıklarda çekiyorum ve hafif hava kararmaya başladı. E, makyaj videosu belki bu şeyde mesela şu anda ben çok beyaz göründüğümü görüyorum şeyde, e, kameranın şeyinde, ekranında ama uygulamalı videolarda e, gün ışığında çekim yapayım. Onun haricinde sohbetli, alışverişli videolarda da böyle bu ışıkla çekeyim. Ne dersiniz? Şöyle bayağı bir büyük. Böyle kırmızıymış burası. Kim? Yani böyle bronzer falan uygulamak için yumuşak, gayet güzel yumuşak. E, yirmi üç doksan beş. Gene ben fiyat bilgisi vereyim ama indirim vardı sanırım bunlarda. Belli olmuyor çok fazla değiştiği için. Kutusu da şöyle Eklips geniş yapılı pudra fırçası. Pro Diamond serisinden. Hop atalım. E, faturadan gidiyorum çünkü hepsi e, bir de Watsons alışverişim var. Hepsi aynı torbada, o yüzden. Başka ne almışım? Hmm, ben bir ıslak mendil. <laughs> Çantaya atmalık bunlar. Aa, çantama attım onu. Evet, onu çantama attım. Yani şey oluyor, benim o kapaklı yapışkan kısımları çok çabuk açık kalıyor, kapanmıyor ve birçoğunu aslında çöpe atmak durumunda kaldım. Geçen gün bir tanesini öyle şey olmuştu, kurumuştu. Hmm, bilmiyorum. Bu da böyle bir <laughs> gereksiz bilgi. Ee, Beaulis'in Eye and Cheek Palette. Evet, şimdi önce e, standa gittim. Allık ve far eksiğim vardı. Önce iki renk tekli farlardan seçtim. dokuz doksan'da onların fiyatı. Bir tane de böyle koyu şeftali rengi bir allık seçmiştim. Sonra gözüm şu palete hmm, ilişti. Hemen Retouch It e, ismi. İki rengi var sanırım bunun. Relax Day. beş yüz otuz sekiz Relax Day. Şu iki renk e, allık. Diğerleri de far e, renkleri. Zaten aldığımda tek olanları şöyle bir kahve, bronz kahve ile açık bir renkti. Açmıyorum bunu. Sizin yanınızda açacağım tek marka makyaj videosunda. E, fiyat bilgisi. Ben gene e, videosunda ben gene fiyat bilgisi veririm.
Tek marka makyaj
E, indirimsiz fiyatları da indirimli gibi bu markanın. O yüzden seviyorum. yirmi dokuz doksan beş hem allık hem far e, paleti. Fondötenim yoktu. Gözaltı kapatıcım vardı ama fondötenlerini denemiştim, denememiştim. Makyajsız gittim oraya ve e, Form It. Bu biraz daha nemlendirici. Işık çok parlıyor evet arkadaşlar. Bir çözüm. Bakalım nasıl bulacağız. E, bu nemlendiricili özellikle olan fondöteni, bir de matlaştırıcı olan fondöteni vardı. Cildim zaten kuru. Işıl ışıl renkleri de seviyoruz zaten. O yüzden benim rengim yüz otuz dokuz Warm beş. Ee, onu aldım. Başka Beaulis'ten eksik neyim vardı? Hemen kaş kalemim eksikti. Ee, bir tane de kaş kalemi aldım. Feel It. Ash Brown koyu kahve olanını aldım. Ee, kaş maskaralarını orada denedim. Çok yapışkanlık hissi verdi. Yani çok geç kurudu. Evet, görüntüsü güzeldi ama kalem denemek istedim. O yüzden e, kalemi aldım. Bir de şu hmm, Gratis'in kendi markası. İsmini bilmiyorum. M C, M K Smoother Nails. Bu tırnaktaki çizgileri, boşlukları güzelce dolduran bir baz görevi gören bir e, ürün. Hatta böyle birkaç e, kat sürdüğünüzde de oje gibi böyle temiz bir tırnak görüntüsü verdiğini duymuştum. Tek kat sürdüm ben hatta bugün. Gayet güzeller. Ee, sevdim yani. Çok fazla <laughs> yorum yapılacak bir şey yok. Ama hmm, mesela bak bunun fiyatına bakmamıştım. dokuz doksan beş. Çok da uygun değilmiş aslında <laughs> Gratis'e göre baktığımızda. Her neyse, e, Gratis'ten aldığım ürünlerin hepsi bu kadar. Başka bir şey almadım galiba. Evet. Daha sonra Watsons'a geçtim. Watsons'ta Şimal e, makyaj pamuğu istemişti. Temizleme pamuğu. Ona şunu aldım. E, Soft and Clean e, yüzlük. Böyle şey gibi, sünger gibi, yastık gibi daha doğrusu. Şöyle. Ee, onu hemen söyleyelim fiyatını. üç doksan dokuzmuş. Ben halbuki altı küsür falan görmüştüm ama kısa da sanırım indirim oldu bunlarda. Yine çok fazla niyetim yokken aslında oradan e, Nascita'nın fırçalarından almak istedim. Fırçalarım bir kısmı bayağı eskidi. Yani altı yedi yıllık neredeyse YouTube'a başladığım dönemdeki fırçalarım hala duruyor. Ee, bir de bazen şey çok, nasıl diyeyim, temizlemek ve böyle karıştırmak için temiz fırça ihtiyacı oluyor. Onun için e, Aldığım bir tanesi Pro, Nascita'nın bu Pro serisinden iki yüz elli altı numara. Buna şey demişler, e, sivri hassas uçlu aydınlatıcı fırçası demişler ama ben bunu gerçekten çok güzel yumuşak allık fırçası olarak kullanmak istedim. Aydınlatıcı olarak da kullanılır yani, e, şart yok zaten, her türlü fırçayı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir o hop kutusuna atalım. Numaraları söyleyeyim. E, ha, onun fiyatını söyleyeyim. Acaba o ne kadardı? Nascita'nın otuz dört liraydı, evet. Şunun fiyatı otuz dört liraydı ama güzel gözüküyor. Aynısının minik boyu karıştırma fırçası olarak geçiyor. Ee, bunları seviyorum gerçekten. Başka markaların da var bende. Bunun numarası iki yüz altmış bir. Geniş yapılı karıştırma fırçası. Şöyle bu serinin siyah gövdeleri. Şöyle aa, çok yumuşak değil. Demek ki bayağı bir keskin değil. Yani yumuşatmak için güzel olacaktır. Bunun fiyatı on dokuz doksan. Bir de düz far sürme fırçası aldım bir tane de. Yine aynı seriden. Bu da on dokuz doksandı. iki yüz altmış dört numara şöyle. Bu ne diye geçiyor? Hemen onu söyleyeyim. Gölgelendirme fırçası denmiş ama hani düz rengi yine her zamanki gibi uygulamak için. Fena değil yani, fırça fiyatları gerçekten almış başını gitmiş. Eskiden bu fiyatlara işte Mekler Sigmalar alıyorduk deyip susuyorum arkadaşlar. Sonra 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 e, böyle likit aydınlatıcı tarzında bir şey olsun istedim. Daha doğrusu evet, likit aydınlatıcı tarzında bir şey olsun istedim ama şunlar hem renkli nemlendirici diye geçiyor hem de böyle e, likit ürünlerin üzerine, işte fondöteni vesairenin üzerine de kullanabileceğimiz ve baz olarak da kullanabileceğimiz bir ürün. L'Oreal'ın Glow Cherie e, bu sene çıkan bir ürünü. Benimki Light Glow rengi. Açmadım bunu, hatta açalım bakalım mı birlikte? Şöyle yapısı. Şöyle. Ha, ben bunu şey olarak kullanırım arkadaşlar. Bir saniye. Tüm yüze olmaz bence. Gerçi aydınlatıcım var ama şöyle biraz daha ıslak bitiş en azından olacak. Onu seviyorum ben. Nemli bitiş olsun istiyorum.
Bunu dilerseniz bir şeyde gün ışığında ayrı bir makyaj videosunda deneyelim. Bunları ben çok yüksek diye düşünüyordum fiyatlarını. Nedense öyle kalmış aklımda ama e, kırk bir kırk iki liradan falan sanırım yirmi dört doksan beşe düşmüştü. Üç rengi var bunun. Daha böyle beyaz olanı, bir de bronz olanı var sanırım. Benim tercihim bu oldu. Ve başka sonra kasaya geldiğimde şöyle bir şey verdi Watsons. Ayın sekizi dokuzu mu dediler ya, yalan olmasın, inanın unuttum. Ee, bu torbayla geldiğinizde Maybelline standında yüzde elli indirim oluyormuş. Böyle de bir alışveriş çantası şeklinde de olmuş oldu. Kasa arkasında e, güzel, bazen indirimli, e, çok güzel indirimli oluyor ürünler. Bu I Love Makeup e, Unicorn Love.
I love makeup.
Renklerine bayıldım. Yani hani böyle direkt şey yapmadan, incelemeden şöyle bir göz gezdirdim renklerine ve aldım. I Love Makeup'ın Make I Love Makeup markasının Unicorn Love far paleti. Ya şu evet tabii çok basit. <laughs> Çocuk e, oyuncakları var ya böyle güzel genç çocukların, kız çocuklarının. Öyle burası da tüylü tüylü bir şey. Şunu görmezden gelelim ama içindeki renkleri sevdim. Şöyle nasıl kapatayım, kapatmayayım. Hop düşürdüm ama şöyle göstereyim size. Aa, fena değil. Pigmentasyonlarına falan hiç bakmadım. Bir tanesine bakalım mı? Hangi rengine bakalım? Mesela şu sol alttaki. O kremsi, bayağı kremsi duruyorlar. Şunu aldım. Bronz olanı. Ele çok transfer olmuyorlar sanırım. Ne güzel yere sürdüm yalnız ben. Ya bazı farlar var gerçekten, evet. Ee, bu ışıkta belli olmayacak ama şöyle gösterebilirim. İsterseniz bu paleti kullanarak bir makyaj yapabilirim.
Aa, neyse diler.
Ee, isterseniz yazabilirsiniz. Yani bir de şu da bir böyle değişik bir mavi var. Onu merak ettim. Onu da şöyle süreyim. Evet bak, demek ki renkten renge değişiklik gösteriyor. Bakalım. Bu e, seksen dokuzdan otuz dokuz liraya düşmüştü dediğim gibi. Bu renkler de zaten renkli. Hiç. Evet. Bu kadar renkli e, far paletim yoktu. Çok genelde toprak tonlarında kullandığım için. Ee, Işık beni çok rahatsız etti. Yani beni rahatsız etmiyor. Kameradan bakıyorum, buradan hayalet gibi bir şey. Halbuki yüzüm bayağı böyle. Onun dışında kozmetik değil ama şöyle bir şey aldım. Saç bandı, bandana gibi bir şey. Tatilde şapka yerine, hatta takayım mı? Aa, böyle mesela fular gibi de oluyormuş. Bak güzel. Ee, bunu kullanırım dedim. Tabii bu kadar şöyle komple <laughs> indiriyorsunuz. Yani bunu ben zaten şey nemli saçlarla sudan çıktıktan sonra vesaire. Ama bu kadar kapatmayıp bence bandana gibi de uygulanabilir. Niye bu kadar uğraştım şu anda bu videoda bununla ben de bilmiyorum. Yani evet şöyle, evet böyle bandana gibi belki kullanabilirim. Bilemedim ama asıl amacı dediğim gibi e, tatilde <laughs> çok kötü oldu. <laughs> Tatilde kullanmak. Her neyse, çıkart Arzu. E, bir de son olarak e, farmasi temsilcisi e, var semtimizde böyle satan. Ben de aslında temsilciyim ama alışveriş yapmadım hiçbir şekilde. Sadece boş bir şekilde duruyor temsilciliğim. Dudak dolgunlaştırıcı bir ürün var. E, lip plumper diye. Şöyle birkaç kişiden duydum, fena değil güzel diye. E, aslında benim alma amacım dudak dolgunlaştırmaktan ziyade dudak çizgilerimi e, biraz hafif doldursun. Yani e, rujun altına daha böyle pürüzsüz yapsın dudaklarımı diye aldım. Yoksa dolgunluk falan istediğim yok. E, geldiğimde hemen açtım, denedim. Şeffaf yapıda hafif bir mentollü yapısı var. Parlatıcı olarak da kullanabilirsiniz. E, en etkili sonucu günde iki kere ve e, sürekli kullanmak gerektiğini söylüyorlar tabii ki. E, bir kere denedim ama üzerine sürdüğüm ruj gerçekten biraz daha düzgün, pürüzsüz durdu. Bilmiyorum, bakalım. Bunların da yirmi iki lira falan gibi bir fiyatı var. Dudak çizgilerim birazcık beni rahatsız ediyor.
E, o
Özellikle kuru e, gösteriyor. Mat rujlarda çok hoş durmuyorlar. E, üzerine rujla uygulanabildiğini söylendikleri için ki şu anda sürdüm. E, hafif böyle pıt pıt yaptım, fazlalığını aldım. Fena değil. Günde iki kere kullanmak gerekiyormuş dediğim gibi. E, bakalım. Kullandıktan sonra yorumlarımı yaparım.
Önce alışveriş videosu.
Videosunu yüklemeyi düşünüyorum. Daha sonra da sizlerle birlikte tatil makyaj çantamı beraber hazırlayalım istiyorum. Neler e, koyacağım hep birlikte. Belki far paletlerini, beaulis ürünlerini şöyle bir göz atabilirim. Ya da şöyle yaparız. Ben çantamın içine atıyormuş gibi yaparım. At, e, videoyu çektikten sonra atarım makyaj çantamın içine. Bu şekilde arkadaşlar.
Bol takıldığım bir video oldu. Böyle kesilecek sürekli bazı yerler. Ee, güldüm kendime. Eskiden de aynı bu şekilde oluyordu. Kaptırıyorum, sonra farklı konulara gidiyorum. Ee, bir söylediğimi beş kere falan söyleyebiliyorum. Ee, cümlenin başıyla sonunu getiremeyebiliyorum. Oluyor bunlar, biliyorsunuz YouTube kanalında. Ben çok fazla kesmeyi, editlemeyi fazla sevmiyorum ama ee, keserim sanırım ya. Demin böyle çok karıştı çünkü şeyler. Evet arkadaşlar, benim Watsons ve Gratis kozmetik alışverişim bu şekildeydi.
Hatlar bende.
Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için e, yan taraftaki zil kısmına basmanızı rica ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.